Yeni Grandland hoşuma gelen özellikleri göstermek istiyorum bu videoda kısaca. Bir kere kapı kapanma hissiyatı çok güzel. Şurada kullanılan malzemeler ve renk uyumları çok güzel olmuş. Aynı şekilde burada böyle fırçalanmış alüminyum görünümünde. Şurada yumuşak malzeme, burada fırçalanmış alüminyum ve burada değişik malzemeler kullanmışlar. Daha parlak. Yani genel ambiyansla uyumlu. Şuradaki bölme çok kullanışlı. Şöyle bastırıp istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz burayı. Yani buraya cüzdanınızı koyabilirsiniz. Ve burası tam kolunuzun altına geliyor. Şu bölge tamamen kaplı. İçi tamamen yumuşak ve buradan da telefonunuzu görebiliyorsunuz. Yani şu ekran gözünüzün önünde durmuyor ve gözlüklük gibi detaylar da var. Bunun içi de kaplı ve torpido da kaplı. Gayet kaliteli bir hissi var arabanın genel olarak.